Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün dünyamızın en küçük ama en önemli canlılarından biri olan arıların ortadan kaybolması durumunda neler olacağını konuşacağız. Arılar olmazsa ne olur diye merak ediyor musunuz? O zaman kemerlerinizi bağlayın ve bu ilginç yolculuğa çıkalım. Arıların rolü nedir peki? Arılar doğanın müthiş bir parçasıdır. Küçük olmalarına rağmen devasa bir iş yaparlar. Polinasyon, yani bitkilerin çiçeklerini dölleyerek meyve ve tohum üretmelerini sağlarlar. Bu sadece bitkiler için değil, aynı zamanda bizim için de hayati öneme sahip. Çünkü dünya genelinde yediğimiz gıdaların üçte biri arıların polinasyonu sayesinde oluşur. Arılar olmazsa ne olur? Şimdi hayal edin. Bir gün uyandığınızda dünyada hiç arı kalmamış. Ne olurdu? Meyve ve sebzelerde azalma. Elma, çilek, kabak, badem gibi birçok meyve ve sebze arıların polinasyonuna bağımlıdır. Arılar olmadan bu yiyeceklerin üretimi ciddi şekilde azalırdı. Gıda çeşitliliğinde azalma. Arılar sadece meyve ve sebzeleri değil, aynı zamanda yem bitkilerini de polinize eder. Bu da hayvan yemlerinin azalmasına ve dolayısıyla et, süt ve diğer hayvansal ürünlerin üretiminin düşmesine yol açar. Ekonomik kayıplar. Arıların yokluğu tarım sektöründe milyarlarca dolarlık kayba neden olabilir. Çiftçiler daha pahalı ve daha az etkili alternatif polinasyon yöntemlerine başvurmak zorunda kalır. Ekosistem dengesizliği. Arılar doğanın dengesi için kritik öneme sahiptir. Polinasyon yapmadıkları için birçok bitki türü yok olabilir. Bu da bitkilerle beslenen hayvanların sayısında azalmaya ve nihayetinde ekosistemin bozulmasına yol açar. Albert Einstein'ın dediği gibi, eğer arılar yeryüzünden kaybolursa insanın sadece 4 yıl ömrü kalır. Bu elbette biraz abartılı bir tahmin, ancak arıların ne kadar önemli olduğunu vurguluyor. Çin'in bazı bölgelerinde arıların azalması nedeniyle insanlar el ile polinasyon yapmak zorunda kalıyor. Düşünsenize, her çiçeği tek tek el ile döllemek zorunda olduğunuzu. Sonuç olarak arılar doğanın küçük kahramanlarıdır ve onların yokluğu dünyamız için büyük bir felaket olur. Peki biz ne yapabiliriz? Arıların korunmasına yönelik adımlar atabiliriz. Kimyasal pestisitlerden kaçınmak, arı dostu bitkiler ekmek ve arıcılığı desteklemek. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşlerinizi yorumlarda paylaşın. Arılar hakkında ne düşündüğünüzü duymak isteriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.